Benim anlamadığım bazı konular var. İnsanlar niye böyle çok ön yargılı? Ben genelde foter takıyorum. Bugün bir istisna diye foteri çıkarttım. Saçımı da açtım, birazcık bu şekilde gezmeye çalışıyorum. Saçımı açık geziyorum, vay bu ne saçtır. Bağlıyorum, vay niye bağladın? Foter takıyorum, vay bu ne foterdir. Sakal bırakıyorum, yok bu Rahmani değildir. Namaz kılmıyorsun, bu ne sakaldır. Ya kardeşim, sen götünü veriyorsun, ben bir şey demiyorum. İpnelik yapıyorsun, ben bir şey demiyorum. Milletin malını çalıyorsun, bir şey demiyorum. Hırsızlık yapıyorsun, bir şey demiyorum. Dolandırıcılık yapıyorsun, ben bir şey demiyorum. Benim saçımda, sakalımda, foterimden sana ne? Ben kalkıp da senin kendi özel, kendine yakıştırdığın herhangi bir kimseye zararı ziyanı olmayan bir durumunu ben kalkıp da sana bu nedir, şu nedir diye sana seni sorgulayıp sana bir şey soruyor muyum, hesaba soruyor muyum? Yok. O zaman sen kimsin ki kalkıp da benimle böyle konuşuyorsun? Aha. Din konusunda dese benim kadar bilgin yok. İslamiyet kadar benden fazla bir bilgin yok. Sosyalistsen benim kadar bir bilgin yok. Siyasetse, siyasetten bahsediyorsa benim kadar bir bilgin yok. O zaman sen kalkıp da neden beni ön, ön yargıyla suçlamaya çalışıyorsun veyahut da beni giyimimde, kuşamımda kalkıp laf sokuşturuyorsun? İşte bazen böyle ipneler vardır. Kimin ne giydiğini, ne yediğini, ne içtiğini, ne yaptığı beni ilgilendirmiyor. Yeter ki insanlara ve yeter ki kişilere bir zararı, bir ziyanı olmasın. Adam milleti dolandırıyor, alemi dolandırıyor. Karı satıyor, esrar, eroin satıyor, milleti başına getirmediği kötülük kalmıyor. Kimse ona bir şey diyemiyor. Ama kalkıp da bana vay bu ne foterdir, vay bu ne saçtır, vay bu ne sakaldır diye kalkar bana bu hesapları sormaya çalışıyor. Benim en nefret ettiğim kendini bu şekilde bilmezlerin bana hesap sormaları. Oh. Oh.
Ya sevgili dostlar. Ha işte bu. Herkese selamlar, saygılar, öpüyorum.